Merhaba, iki bin yirmi beşe hoş geldiniz. Nasılsınız? Acaba nasıl düşüncelerle iki bin yirmi beşe girdin? iki bin yirmi dördü kapatırken şöyle bir muhasebe yaptın mı? Kafanda nasıl şeyler kaldı? Gönlünde nasıl şeyler kaldı? Geride bıraktın mı gerçekten? Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl diyoruz. Fakat eski düşüncelerle yeni yıla girmenin bir faydası var mı? Soruyorum. Bu yıl acaba seni en çok hayal kırıklığına uğratan şey ne olabilir? Ne diyorsun? Şöyle bir düşündüğünde, üf ya keşke böyle olmasaydı dediğin ne var? Bu soruyu ben de kendime sordum ve sorduğum şeyin cevabı aslında dış dünyaya bağlı değildi. Gerçekten nefesten önceki yaşamımda hayatı şöyle okuyordum. İşte keşke o öyle yapmasaydı, keşke bunun kıymeti bilinseydi, keşke şu dediklerimi anlasaydı falan diyordum herhalde. İnsan rahata çabuk alışıyor malum. Bu yıl için tüh ya dediğim, keşkeden daha hafif farkındaysanız, tüh ya dediğim şey aslında kendi değerlerimden uzak kaldığım alanları keşfettiğimde yine kendim tarafından hayal kırıklığına uğratıldım. Ne yazık ki. Kendi değerlerime bağlı kaldığımda kendime bayılıyorum. Tam istediğim gibi davranmış oluyorum. Kendi duygularıma, kendi amacıma, kendi tasarladığım hale hizmet eder biri oluyorum. Fakat kendi değerlerimi yarı yolda bıraktığımı anladığım anılar hatırıma geldiğinde iki bin yirmi dört muhasebesini yaparken o zaman biraz üzüldüğümü fark ettim. Ve kendime şunu reçete olarak belirledim. Yani yaklaşık bir Aralık ayının tamamı aslında benim için bu yeni yıl muhasebesiyle geçti. Gerçekten nasıl biri olmak isterim? Gerçekten kim olmak isterim yeni yılda? Bunu tasarlama hakkım varsa seçimler yapıp ona göre ilerleyebilirim çünkü. Ve dedim ki elimi kalbime koyacağım her seferinde. Ne duyarsam, hangi haberi alırsam, bunu duymaktan şu an memnun muyum? Bunu duymak hoşuma gitti mi? Bu teklifi kabul etmek hoşuma gidiyor mu? Benlik bir şey mi? Canım istiyor mu? Diye bu tarz sorularla aldığım haberlerin, aldığım tekliflerin etrafını yaratıcı ve tasarlayıcı bir enerjiyle sararak kendi değerlerimin merkezinde kalmaya niyet ettiğim bir kendi kendime reçete oluşturdum. Belki senin de hoşuna gider. Bir haber mi geldi? Bilmem nereye gidiyormuşuz. Sen de gelir misin? Bir saniye bakıyorum. Diyorum bu şimdi benlik mi? Oraya gitmek, o tarihte gitmek hoşuma gidiyor mu? Canım istiyor mu? Diye kendime soruyorum. Eğer içeriden hadi hadi tamam bunu yapalım gibi bir cevap varsa kolaylıkla bu seçimi yapıp pişman olmadan, kendi değerlerimden uzaklaşmadan, nereden de çıktık geldik buraya demeden bu seçimi tamamlamak mümkün. O yüzden benim bu yılki halim Elimi kalbime koyup kendime değerlerim ölçüsünde bazı sorular yapmak ve değerlerime uygun seçimler yapmak. Çünkü ne oluyor? Konforlu alanda kalalım diye, güvenli alanda kalalım diye, hayat hep bildiğimiz gibi aksın diye, aman o bildiklerimize zeval gelmesin diye arkadaşları idare etmiş olabilirsin. Arkadaşlıklar bitmesin diye yoğun bir çaba göstermiş olabilirsin. İşinin seyri hep senin bildiğin ve alıştığın gibi olsun diye çok ciddi efor sarf edip böyle hani sıkı sıkı koltuğuna tutunmuş olabilirsin. Halbuki şu an ah, anlatırken bile aslında o hale giriyoruz ya. Onu bir güzel ortadan kaldıralım, güzel nefesler alıp verelim ve serbest bıraktığım, tasarlama hakkının bende olduğu, değerlerime uygun bir şekilde konforlu alanımdan da çıkmaya izin verebileceğim hangi seçimleri yapabilirim? Çok merak ediyorum. <laughs> Seni de buna davet ediyorum. Belki böyle bir muhasebe yapmadın. Belki herkes gibi e, vizyon panosu yapmadın. Ben de hala yapmadım. Belki burada birlikte yaparız. Vizyon panosunu beraber yapmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Çok isterim birlikte yapmak. Ocak ayı içinde yapabiliriz mesela. Bu muhasebeyi yapmadıysan eğer yeni yıldan hepimizin çeşitli gündemleri var. E, güzel niyetler yazıp kendini böyle bir ortama hazırlayabilecek bir durumda olmayabilirsin. Bambaşka dertlerle uğraşıyor olabilirsin. Şu an aktif olarak bir hasta yakını oluyor olabilirsin falan falan. Yani bambaşka gündemlerimiz var. Herkesin işte düzenli olduğu bir gün olmayabilir bugünler. Ona da tamam. Hal böyle olunca bazen karışıklıklar olabilir. Her yıl bambaşka bir desenle geliyor ve karışıklıklar olabilir. Ben de biraz sormak istiyorum. Buraya tatlı sorular serpelim beraber ve eş zamanlı düşünelim. Şu an sence hayatın karışık mı? Sence kafan karışık mı? Düşüncelerin karışık mı? Ne dersin bunlara? Sence karışıklıklar var mı? Ben fark ettim ki değerlerimden uzak düşüyorsam karışıklıklar başlıyor. Çok fazla şeyi bir arada yapabilen birisiyim. Bu bana dağınıklık ya da karışıklık hissi vermiyor. Değerlerimden uzak kaldığımda bana karışıklık hissi veriyor. Biraz somutlaştırmak için böyle söylüyorum. Belki sen tek tek ve sırayla bazı işleri yapmayı seven birisindir. Her şey aynı anda olduğunda da sen karışık hissediyor olabilirsin. Hepsi normal. Sadece canıma ne uygun, neyi yapmak bana daha kolay ve daha hafif geliyor gibi bir yerden bakmak nasıl olur? Bunun peşindeyiz. Peki bu karmaşık dediğin, karışık dediğin şeylerin içinde nasıl netlikler var? Çünkü bir yandan da öyle biri olmaya bayıldığımız ve hiç değiştirmek istemediğimiz de bir sürü özelliğimiz var. Net olduğumuz yerler var. İşte bu fincanı sevme konusunda netim. <laughs> Saçlarımı işte düz bırakmaktan hoşlanma konusunda netim.
Bunları böyle giyme konusunda netim. Beyaz oje sürme konusunda netim. Sen de şu an üstüne başına bakarak sevdiğin ve çok hoşuna giden netim ya ben bunda tartışmıyorum bu konuyu diyeceğim bir sürü şey bulabilirsin. Değil mi? Buldun bile. Ve burada karışıklık varsa, uf kafam çok karışık, tercihlerimi yapamıyorum, neyi seçeceğimi bilmiyorum gibi bir şeyler diyorsan hayatınla ilgili kariyer, iş, aşk her şeyle ilgili olabilir. Önceliğin nedir? Acaba senin iki bin yirmi beş yılında önceliğin ne olsun? Bunu seçtin mi? Bunu hiç düşündün mü? Belki bunu düşünmek için tatlı bir alan yaratabilirsin kendine. İlk uygun fırsatta. Önceliğim ne? Çünkü önceliğim neyse ona göre bir yol çoktan döşendi bile belki de. Geriye bunu keşfetmek ve tadını çıkarmak, tasarladığın yoldan devam etmek adımları izliyor olabilir. Mesela şöyle, bir pastacı fırına pasta veriyor değil mi? Aslında biz de muhteşem yaratıcılarız ve bizlerin de fırını var, senin de fırının var. Sen bu yıl kendi fırınına ne pişirmek için ne koymak istersin? Neleri fırına vermeyi seçiyorsun? Hangi yaratıcı fikirleri, eylemleri, olma halini fırına vermeyi seçersin? Hepimiz fırıncı olalım şimdi. <laughs> Bu soruları lütfen tatlı tatlı düşün. Belki not bile alıyor olabilirsin. Peki bir şeyin eğlenceli olup olmadığını nereden anlarım? Konfor alanımın içindeyken sırf düzen bozulmasın, bildiğim gibi olsun, arkadaşlarım hep benle olsun, el ele kol kola olalım, mahallece yaşayalım gibi bir alışkanlık olabilir. Türkiye'de bu çok mümkün. Peki bu artık tat veriyor mu? Hala eğlenceli mi? Elini kalbine koyup sorabilirsin. Bu ilişkiler ağı benim için güncel mi? Bu tarz bir arkadaşlık anlayışı benim için güncel mi? Hep sen şöyle seversin, hep bunu yaparsın dedikleri şey benim için bugün de geçerli mi? Bugün de öyle mi seviyorum? Yoksa bugün yeni bir şey denemeye mi karar vermiştim aslında? Her an bunları sorma hakkın olduğunu hatırlasan, acaba bugün başka hangi adımları atabilirsin? Merak. Peki bugün yaşamına esnek bir görüş, esnek bir bakış açısı davet etsen, bütün baştan itibaren sorduğumuz bu karışık dediğimiz yerler nasıl netleşir? Senin için nasıl güven verici, heyecanlı ve hevesle atacağın yeni adımlar haline gelir? Hadi gel yine hatırlayalım. Eski düşüncelerle yeni yıl böyle gri filtreli bir ekrana benziyor olabilir. Fakat şimdi canlanalım. dört K'ya, H D'ye geçelim hep beraber. Canlı anın içinde canlı yudumlar alalım, alıyorum.
Acele etmeden, kendi zamanımda, kendi tonumda, kendi değerlerime bağlı kalarak, benim reçetem elimi kalbime koymak bu sene biliyorsunuz. <laughs> Bu ölçüde geçireceğin, kendi değerlerin ve kendi merkezinden ayrılmadan, kendi değerlerine sadık kalarak, kendine şu, şu ana kadar hiç davranmadığın kadar nazik davranarak muhteşem bir yıla başlamanı dilerim. Görüşmek üzere.